Merhabalar, Bir Kalpten Kalbe programına daha hoş geldiniz. Cemalnur annemle yine beraberiz. Anneciğim merhabalar.
Canım merhabalar. Öncelikle seyircilerimden ve senden özür diliyorum.
Estağfurullah.
Çünkü bizim evdeki koltukların düzeni böyle. Mecburen sanki senden yukarıdaymış gibi oturuyorum.
Ha, estağfurullah canım annem.
Ondan çok rahatsızlık duyuyorum.
Aa, estağfurullah olur mu hiç?
E, aha aşağı hiç öyle bir şey yok. Kızım başımın üstünde. E, bekliyorum sorularını canım.
Ha, canım annem, estağfurullah.
Buyur. Evet.
E şimdi anneciğim, e, insanlar bazen size de eminim böyle başvuruyorlardır, e, görüyorsunuzdur. Ve hayatın hayhuyu içerisinde hayatlarını, zamanlarını geçiriyorlar. İş, ev, çocuk bunların içerisinde ama bir gün bir uyanıyorlar. Kendilerini çok büyük bir boşlukta hissedebiliyorlar. Hiç maneviyatla ilgileri olmamış. Ve nereden baş... bir anda ilgileri de olmaya başlıyor. Bir boşluk hissettikleri için bunu doldurmak istiyorlar ama nereden başlayacaklarını da bir türlü bilemiyorlar. Bu tip durumlarda böyle biri sizi gel, size gelse ne önerirsiniz? Maneviyata nereden başlamalı?
Önce yaşayan birilerini bulmalı. Yani kendine öğretmeye çalışan birini değil, yaşayan. Yani mutlu olmayı becere, becermiş.
Hı hı.
Bunun ancak imanla olduğunu gösterebilecek birini bulmalı ve onunla konuşmaya başlamalı.
Hı hı.
Bu konuşma onu, onun yaşantısının zevki onun üzerine çekici etki yapmalı.
Hı hı.
O zaman bir şekilde yolunu buluyor. Yalnız zaten Allah isterse onu mutlaka eğitecek biri karşısına çıkıyor. Bu eğitim, ben şeyle eğitimi sevmiyorum yani böyle yap, öyle yap, böyle olmalısın, şöyle ol.
Hı hı.
Asla böyle eğitim olmuyor. E ben kimyayı bile böyle öğretmemeye çalıştım lisedeyken.
Hı hı.
Yani kendin yaşayarak. Ondan sonra ben mutluyum. Hatta ben çok söylerim gel benimle yaşa bir süre diye.
Hı hı.
Mutluyum, huzurluyum. Çünkü annem bana şöyle demişti. Çok etkilemişti beni. Kızım, benim sana olan sevgimle Allah'ın sana olan sevgisini mukayese edersen köpükle okyanus gibidir.
Evet.
E ben köpük kadar sevgimle seni ne kadar çok korumaya alıyorum.
Hı hı.
E o okyanus kadar olan sevgisiyle her yaptığı senin için hayırdır. İşte bu imanı yavaş yavaş kula aşılamak lazım. Gelecek korkusunu kaldırır.
Hı hı.
Yani madem ki onun her yaptığı iyi ve güzel benim için, başkası da yok bu alemde.
Hı hı.
Sonra yavaş yavaş ona her kişinin kendi bir dünyası olduğunu, o dünya içinde kendini bulmaya çalışması gerektiğini, bütün sıkıntıların o kendini arama devrinde geçtiğini anlatmaya çalışmak lazım.
Hı hı.
Bu sıkıntılar da güzeldir. Çünkü İnşirah Suresi peygamberin en sıkıldığı anda gelir.
Hı hı.
Ben seni rahatlatmadım mı, kalbini genişletmedim mi diye Allah ona her an bir yeni motive edici bir şey yollar. Onu güçlendirir, kuvvetlendirir. Etrafımızda da kesinlikle negatif enerji yaymamalıyız.
Hı hı.
Gamze, negatif enerjinin olduğu ve konuşulduğu yerlerden dahi uzak durmalıyız. O zaman e, hastalanmıyoruz da.
Evet.
Yani o pozitif enerji seni dimdik tutuyor ve hastalanmıyorsun da. İşte böyle bir güzellik içinde karşımızdakini, onu da hani ben şunu düşünürüm, ben mutluysam herkes mutlu olsun.
Hı hı. Hı hı.
Onu da mutlu edebiliriz.
Hı hı.
Bir süre onunla sık sık görüşerek, sıkıntılarını alarak, mesela çok büyük acılar var. Evlat kaybetmiş anneler, yaralar çok derin ve yeni.
Evet, maalesef.
Ona rağmen onlara ölümün ne kadar güzel bir şey olduğunu yavaş yavaş anlatırız. Çok böyle anneyle ben çalıştım.
Hı hı.
Kendim de yaşadığım için Gamzeciğim, onun için tesir edebildim.
Hı hı. Evet, evet anneciğim. Hı hı.
Yani insan kendi yaşamalı.
Hı hı.
E çok güzel bir hikaye vardır. Biri hocasına gitmiş. Çocuk demiş devamlı bağlıyor, başka hiçbir şey yemiyor. kırk gün sonra gel demiş. Evelallah düzeltiriz demiş. kırk gün sonra gitmiş hocaya üç kere bal yeme, bal yeme, bal yeme demiş çocuğa. Çocuk kesmiş. Efendim niye kırk gün be- beklediniz yani bunu demek için? E çünkü kırk gündür ben yemiyorum demiş. Yani kendi yapmadan tesir etmiyor.
Hı hı.
O şekilde yani mutlu yaşayarak, en huzursuz şeyleri huzura çevirerek, bunlar da sıkıntılar da güzeldir diyerek.
Hı hı.
Şimdi bugünlerde Gazze'de bir çocuk beni çok etkiledi. E, yaralanmış ve o yarasından e, ameliyat edilecek ya da küçük bir dikiş yapılacak. Çok canı yanmış.
Hı hı.
Demiş ki acaba e, bir daha bana bir muamele yaparken biraz uyuşturabilir misiniz? Sonra ertesi gün gitmişler. Çocuğu şöyle dua ederken bulmuşlar. Allah'ım beni affet. Çünkü işte ilk defa senden başka birinden bir şey istedim.
Nasıl bir idrak yani çocuk çocuktan.
Şimdi bu e, bak savaş, sıkıntı ve bela ama nasıl bir idrak yaratıyor.
Hı hı. Evet.
E şimdi bizim çocuklarımıza bak, burada ne istese veriliyor. Ne istese yapılıyor. E, hangisi daha şanslı? Bunlar işte o ileride ben ne yapacağım diyenler oluyor.
Evet.
Öbürleri ise kime ait olduklarını biliyorlar.
Hı hı.
O imanla yaşıyorlar ve dünyaya örnek oluyorlar.
Evet.
Evet.
Peki anneciğim, diyelim ki hani böyle örnek alabileceği çevresinde herhangi bir kimse yok. Küçük bir yerde yaşıyor olabilir.
Evet.
Böyle bir kişi kendi başına gelişmek istiyor olabilir. Onunla önerebileceğiniz kitaplar var mı acaba? Hangi kitaplarla başlamalılar?
Tabii ki öncelikle e, Mesnevi'nin çok büyük faydası oluyor.
Hı hı.
Kur'an'ı anlamada ama hocamın şerhli Mesnevisini ben tavsiye ederim. Çünkü orada tek tek mesela padişah diyor onun ruh olduğunu, işte cariye diyor onun nefs olduğunu tek tek anlatıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani her hikaye Mesnevi'de seni sana anlatıyor. O bakımdan Mesnevi şerhli okumasını tavsiye ederim.
Hı hı.
Sonra Kur'an'a geçmelerini ve oradaki ayetleri de motomot değil.
Hı hı.
Yani motomot bunun karşılığı bu değil. Neden? Ee, işte şimdi Baba Aziz'in rejisörüyle tanıştık, dost olduk. Kendisi Tunuslu bir beyefendi. Bir inceleme yapmış. Bir kelimenin Arapçada altmış manası var kızım. Allah niye Arapçayı seçmiş yani?
Hı hı.
Çünkü altmış manası var. O zaman tefekkür ediyorsun. Burada acaba şimdi Kur'an'a bakıyorsun, kelimeye bakıyorsun. Mesela alak.
Hı hı.
Ben sizi bir kan pıhtısından yarattım diye yazıyor tercümesinde. Ama alakın otuz bir otuz iki tane alaka, sevgi, ilgi, yakınlık, Allah'ın rahmet sıfatı gibi manaları da var.
İlgi. Hı hı.
Demek ki Kur'an'ı böylesine bakarsan derinden derine girerek ancak zaten insanlı kamiller de orada kelimesi bile olmayan mana, iç manalarını da anlayıp anlatabiliyorlar.
Hı hı.
Bu şekilde insan kendiyle ilgili çok şey bulabiliyor. Ama önce Mesnevi ile başlamasını ben tavsiye ederim. Yani benim kitaplarımda para almadığım için onlardan dinleyle de başlayabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Onun için tavsiye edebiliyorum. Para alsam edemem çünkü.
<chuckles> Onu herkes biliyordur artık, eminim.
<laughs> İnşallah.
<chuckles> Evet.
Yani onun için kızım mutlaka bir yerden başlamak lazım.
Hı hı.
Zaten tatmin olmuyor insan.
Hı hı.
Sen de görüyorsun. Bir huzursuzluk, mutsuzluk.
Evet.
Bir, yani bu ara bakıyorum depresif bir devre.
Hı hı.
Ve bu depresyonların çoğu iman eksikliğinden.
Hı hı. Evet.
Akılla çözmeye çalışmakta.
Benim profesyonel koç arkadaşlarımdan bir tanesi bir gün sizinle tanışmak istediğini söylemişti. Çünkü dedi Gamze, anlatıyoruz, yani yol göstermeye çalışıyoruz ama geliyor, tıkanıyor bir yerde. O noktada maneviyat, maneviyat olmadan kimseye bir şey aslında yani gelişimi için katkıda bulunulmadığını anladım. O yüzden sizinle tanışmak istemişti, hatta tanıştırmıştım.
İnşallah.
Dolayısıyla maneviyat çok önemli değil mi?
Sevgili kızım, e, kesinlikle Antalya'da Elmalı Hazretleri'nde sempozyum yapıyoruz.
Mutluluğu bulmamız için bu dünyada, huzuru bulabilmemiz için. Hı hı.
Ve bu sempozyuma ruh ve sinir hastalıkları başhekimi geldi.
O da psikolojik olarak anlatıyor ve ben çok etkilendim.
Hı hı.
Şöyle dedi, ben dedi tasavvufa karşıydım. Yani psikolojide bunun metodun kullanılmasına çok karşıydım. Senelerce bununla ilgili mücadele verdim. Fakat dedi, ölüm korkusunu dedi, hiçbir psikolojik tedaviyle yenemedik dedi. O zaman ben oturdum tasavvuf öğrenmeye başladım dedi.
Hı hı. Ne güzel.
Çünkü ölüm korkusunu yenen tek ekol tasavvuftur dedi.
Hı hı.
Yani e, tasavvuf nedir? Dinin hakikatidir, dinin özüdür. Her şeyin hakikatidir.
Hı hı.
Onun için Allah'la ilişki kurulabilecek ki, aşkî bir ilişki kurulacak ki korkutucu bir Allah yok.
Hı hı.
Son derece affedici ve sevgi dolu bir Allah var. Bunu anlatacağız ki etrafa insanların korkuları kalksın.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum canım.
Programı kapatmadan ben de nacizane annem e, Mesnevi'yi okumanızı ve Kur'an-ı Kerim okumanızı tavsiye etti. Ben de nacizane sizin videolarınızı da YouTube'dan seyretmelerini tavsiye ediyorum. Annemin Mesnevi dersleri ve Kur'an dersleri var. Bunları da takip ederseniz oradan da kendinize katkı sağlayacağınızı düşünüyorum. Teşekkür ediyoruz. İyi günler.